Adıyaman'ın Kahta ilçesinde 2022 yılı 11 aylık döneminde devlet hastanesine randevu alan 31.679 kişi randevusuna gitmedi. Kahta Devlet Hastanesi Başhekim Yardımcısı Doktor Betül Sertel, MHRS'den randevu alan her 100 kişiden 20'sinin randevusuna gelmediğini söyledi. Sertel, 2022 yılında MHRS'den Kahta Devlet Hastanesi'nde toplam 161.679 randevu alındığını, alınan bu randevuların toplam 130.064'ü gerçekleştirdiğini ifade etti. Başhekim Sertal, 31.615 kişi ise randevusuna gitmediğini ve buna göre randevuya gelme oranını %80 olarak gerçekleştirdiğini kaydetti.
Hastanemiz 165 bin nüfusa hizmet sunan B grubu ikinci basamak bir hastanedir. 2022 yılı verilerimiz incelendiğinde MHRS'den 161.679 kişinin randevu aldığı ancak 31.615 kişinin bu randevuyu iptal ettirmeden randevusuna gelmediği görülmüştür. Bu durum şöyle bir sıkıntı doğurmaktadır. Özellikle hastanemizden sağlık hizmetinden faydalanan çevre ilçelerden ve uzak köylerden gelen vatandaşlarımız mağduriyet yaşamaktadır. Mağdur oldukları gibi sağlık hizmetinden faydalanmaları da ötelenmektedir. Bizim vatandaşlarımızdan ricamız şudur: gelmeyecekleri randevuları lütfen iptal ettirsinler. Çünkü 2022 yılında 100 hastadan 20'si gelmediği halde randevusunu iptal ettirmemiş ve o randevular boş kalmış, yeni vatandaşlarımız faydalanamamıştır. Bu konuda diğer vatandaşlarımızın sağlık hizmetinden faydalanması hususunda vatandaşlarımızdan hassasiyet bekliyoruz.